Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Disney Plus geldi arkadaşlar. Bildiğim bakın. Burada arkadaşlar Disney'in şeyleri var. Birazcık daha yaklaştırayım. Disney'in arka planı, Pixar'ın, Marvel'ın, Star Wars'un ve Natural, yani Natural Geography şeylerle ilgili, hayvanlarla arkadaşlar. Şimdi bakın, bekleyin. Arkadaşlar burada Moon Knight var. Bir arkadaşlar Marvel'a girin. Girelim. Gelin. Bekleyin. Neredeyiz lan biz? Ha. Tamam. Ha, buradaydım. Tamam. Marvel'a giriyoruz. Arkadaşlar şimdi Marvel'da ben Endgame izliyorum arkadaşlar. Baya güzel. Sonra belki arkadaşlar bir yeni Moon Knight falan izlerim arkadaşlar. Başka Doctor Strange'i izlerim. Spider-Man izlerim. Öyle arkadaşlar Iron Man 3. Şimdi arkadaşlar ben size ekranı direkt göstereyim. Bu çok güzel. Endgame izliyorum ben. Bakın kaldım hatta. Size göstereyim nerede kaldım bakın. 50 dakika kaldı. Bayağı güzel ya. Yani Allah arkadaşlar bakın ekran böyle.
Okay, so this responsibility falls upon you. My duty. No, it's not that. Stop it! Let me.
Arkadaşlar durdurdum. Arkadaşlar bu videoların gelmesini istiyorsanız beğenip bekleyin. Beğenip kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi bay arkadaşlar. Çok güzel ya.